Niye babalar çeksin, ne olacak? Meşhur olursunuz işte. İnternete koyacak, televizyona koyacak. Beni çekmeyin.
iki bin on beş yılında biber üreticisi geçmiş yıllara göre bu yıl daha memnun kaldı fiyatlardan. Bazı çeşitlerde de verim düşüklüğü yaşadık. Verim düşüklüğünün yaşanmasından dolayı biber fiyatlarının biraz yükseldi ama bugünlerde de düşüşe geçti. İnşallah tekrar toparlar diye düşünüyoruz. İlç-, İlçemizde yaklaşık altmış beş bin ton civarında biber çeşitlerinden yetiştirmekteyiz. Bunun yaklaşık on iki bin beş yüz tonu yurt dışına ihraç edilen, geri kalanı da iç piyasada, hallerde, marketlerde satılmaktadır. İlçemizin sulanabilir tarım arazilerimiz barajlar devreye girdiğinde iki yüz yirmi bin dönüm civarında yaklaşık olacak. Barajın devreye girmesiyle üreticimizin sulama maliyetlerini biraz daha aşağıya çekeceğiz. O yüzden yana çiftçimiz merakla bekliyor tabii ki daha ucuz maliyetlere su kullanabilmesi için. Çiftçi bu sene biberden para kazanıyor. Geçmiş yıllardan gelen banka borçları, Hala rahatlayamamıştır. Nedenine gelince bu yıl tek ürünün para etmesi tüm geçmişteki borçları ödemesini karşılamadığı için inşallah gelecek yıllarda da diğer ürünlerimiz iyi para ederse çiftçilerimizin bankalara olan borçlarını rahatlıkla ödeyebilir diye düşünüyorum. Yani bitmesi mümkün değil çünkü beş altı yıllıktan beri gelen birikmiş borçlar bunlar. Bir yılda tek ürünün para etmesiyle para kazan, kazanan çiftçimiz o borçları ödemesi mümkün değil tabii ki. Bir ara iki bin lira civarı, iki lira civarındaydı. Bugünlerde de hava yağdı. Yağınca tarlalara giremediler. Hava açınca da birden girdi üreticimiz hasatını yapmaya. Bir yoğunluk oldu. Tabii ki bu yoğunluk olduğu zaman hallerde de yoğunluk oluyor. Bu nedenle de bu hemen talep işte fazla olunca da fiyatlar aşağıya düşüyor. Ama fiyatlar aşağı düşmesi tüketiciye yansımıyor. Üreticiye şu an bir liraya düşmüş halde ama tüketicinin markette aldığı fiyat aşağıya düşmemiştir. Sıkıntı burada. Üreticiden tüketici arasındaki aşırı derecede fiyat farkı yaşanıyor. Üretici gerçekten pazardaki fiyatları yani satmış olsa ne borcu kalır ne de ağlar ne de sıkıntım var der yani. Bu nedenle buna acil bir çözüm bulunması lazım. Hal yasalarını değiştirmek için kararlar aldılar hükümetimiz. Ama bunları uygulamaya geçirmedi. Pazarlama üretici birlikleri kurulup onların üzerinden pazarlama olabilir. Büyük şehirlerimizde üreticiye direkt tüketiciye satacak tanzim satış yerleri olur. Ama gerçek üretici tanzim satışta kendi ürününü satacak kararlar alınması lazım.
Yok be, yeni ne gelmeyecek? Bak bunlar acıdır. Acı olma. Salçalı biber. Yemelik onlar. Bunlar
Bu sene sezon benim açımdan iyi geçti yani. Biberlerimiz güzel, verimliydi. Fiyatlar da iyiydi. Emeğimizin karşılığını aldık yani. yirmi iki dönüm biber ektim. yedi kere kırdım biberi. Çeşit biberleri. Fiyatlar da iyiydi. Para kazandık yani. bir ila bir buçuk T L arasında satışını yaptık. bir buçuk liradan başladı, iki liraya çıktı. iki buçuk liraya kadar da çıktı bir ara.
Yani şu an itibariyle iyi yani. Ben kendi açımdan iyi yani. Ben memnunum.
kırk dönüm biberim vardı. İyi, bu sene yüzümüzü güldürdü. Fiyatlar iyiydi yani. Kötü diyemeyiz.
Sattınız.
Sattık işte, hala topluyoruz. Bugün gene topluyoruz. Götürüyoruz pazara, ihracata. Ya genel durum bozuk.
Hı.
Borçlu yani, borçlu kimse yok.
Girdi fiyatları fazla.
Fiyatlar çok yüksek. Ne kadar pahalı desek de biberi, yani meydanda para yok. Elimize geçen bir şey yok.
He.
Gelen masrafa gidiyor, işçiye.
Bak Ahmet abi bak.